Çok şükür bayramın gelişiyle, gelişiyle işimizin yoğunluğu başladı. İşimizden şu anda çok memnunuz. İnşallah böyle devam eder. Hayırlısı olsun. Elhamdülillah çok şükür ödemelerimizi de yapacağız. Kurbanın bereketi. Bayram alışverişi yapıyor. Genelde bayramdan sonraki düğünler var. Düğünler için alışveriş yapıyorlar. Hızlı piyasa yani. İnşallah temennimiz bu şekilde işlerin devam etmesi.
Bayram bereketiyle beraber geldi çok şükür. Öyle görünüyor ki işler yoğun olacak. Umudumuz o ki bayramdan sonra bunun devam etmesidir. E, genelde bayram bereketi diye bir e, inanç var. Bu işimize, işimize de yansıdı çok şükür. Genelde insanlar kendi yaz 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 kıyafetlerine ihtiyacına göre alıyor. Bayram bereketiyle beraber geldi. Hepimizin yüzü güldü. Allah hayırlısı olsun diyelim, ne diyelim. İnşallah gelecekte de bu bu işin yoğun olmasını temenni ederim ki umudumuz odur yani. İnşallah hayırlısı olur. Bayram berekettir.
Bundan iki sene önce pandemiden dolayı işler zaten kırıktı, bayram yoktu. Yani bu sene biraz daha iyi oldu. Biraz daha iyi bir bayram yoğunluğu oldu. Yani ama e, Kurban Bay- e, Ramazan bayramına daha biraz daha yoğunluk var bu sene. Yani iyidir çok şükür. Memnunuz yani, inşallah bayramdan sonra da böyle devam eder inşallah. Kurban Bayramı bereketliyle geldiği. İşte inşallah bayramdan sonra da bu hareketlilik böyle devam eder.